Emel Özkızıltaş, ayakkabı seksen, çanta doksan, elbise üç yüz elli, takı on T L.
Alev. Alevcim. Ne oldu? Ne üzdü seni bu kadar? Kendine güveniyor musun sen?
Evet, her şeyimle.
O zaman ağlama. Ağlama. Çünkü ağladığın zaman kendine zayıf gösteriyorsun. Sen güçlü bir kadınsın, ağlaman gerek yok. Sen birinci oldun. Senin bir tarzın var. Ha evet, her zaman tarz gelmiyorsun. Doğrudur. Ama son hafta gayet güzel geldin. Değişik kombinleri yaptın, farklı bir şey yapmaya çalıştın. Yani ağlaman gerek yok, evet. Tabii ki yarışmacı arkadaşlar seni eleştiri bulacak.
Evet.
Tabii ki yapacaklar. Ama sen kendine güvenmelisin. En fazla ne üzdü seni?
En fazla ben buraya çıktığım zaman, burada üç kişi durduğumuzda İvana Hanım, iki kişiyle kaldığımda, yani benim o tarafa gönderilmem beni üzüyor. Hı? Üzüyor yani artık. Ben çok, ben rahatsız oluyorum.
Neden rahatsız oluyorsun?
Öyle.
Neden? Yani neden yani mutlu olmalısın bu konuda, rahatsız değil.
Yok, ben olmuyorum.
Neden? Söyle, açık açık söyle. Neden? Tarz olduğunu düşünüyorsun.
Ya ben bencil bir insan değilim. Hani gerçekten de karşımdaki insan mutlu olsun, ben o zaman mutlu olan bir insanım. Hani bu bir ben gideyim, gideyim şey değil yani.
Ama bu ortaya zaten bu ortaya böyle bir mutluluk bulamazsın, bulamayacaksın biliyorsun.
Ki
Burada herkes birbirine bir şey yapmaya çalışıyor. Yani o başka yerde tabii ki böyle davranacaksın ve öylesin ve öyle olmalısın. Çok doğru bir şey. Ama bu ortama böyle bir şey alamayacaksın. Onu bilmelisin yani, farkında olmalısın. Üzerindeki elbise, evet ben de beğenmedim. Özellikle içindeki beyaz kısım, korseli kısım çok yanlış dikilmiş. Dantel de öyle, etek kısım öyle. Ee, sen bir sponsoruna giymeye başladın.
hayır, ı-ı. Bunu ama tam istediğim gibi olmadı.
Mavi elbise ve bu elbise aynı yerde aldın mı?
Diktirdim.
Diktirdin, aynı yerde diktirdin.
Evet, ama istediğim gibi olmadı.
Olmuyor. O diktirdin yerine kullanma artık.
Tamam canım. Olmadı. Saç güzel, makyaj güzel ama elbise evet doğru söylemişler. Demode olmadı. Olmadı, olmadı. Ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Ağlama. Sen yarışmacısın ve birinci oldun. Beş.
Hoş geldin.
Ay ben de Nurella yapacak sandım, hoş buldum.
Sıramı Nur'a seve seve verebilirim. Hiç yorum yapmak istemiyorum çünkü birazcık eee, tutamayabilirim kendimi. Tutmak istiyorum. Hastayım zaten.
Geçmiş olsun Kemal.
Teşekkür ederim. Ben elbiseni hiç beğenmedim. Kısa keseceğim. Çok demode. Seni olduğundan dört beden büyük göstermiş. Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hmm. Ben biri karşımda ağlayınca çok üzülürüm bilirsiniz.
Hmm, evet biliyorum.
Emel'cim,
Efendim.
burası All Star. Bir örnek vereyim. Fay hattı gibi. Anladın değil mi? Fay hattı. Ne zaman çatlayacak, ne olacak? Aynen öyle bir durum. Herkes yarışıyor yani. Herkes uykusuz, herkes stresli, herkes terzilerde, yollarda uykusuz, sinirler gergin. Ee, onun için şey yapma, yani alınma. Olur, sen bazen üç gün üst üste çok iyi geliyorsun. Bazen de birçok günde onun tam tersini yapıyorsun. Ee, çok hassassın, e, biliyorum ama onlar da kendilerine göre haklılar tabii ki. Onlar da yarışıyorlar. Ee, bazen insanın kimisinin uslubu daha böyle vav vav vav'dır. Kimisi daha nazik konuşur. Kimisi ee, biliyorsun yani kızları biliyorsun. Ben bile baş edemiyorum onlarla. Ha gül şöyle. Ee, hemen elbisene geçiyorum. Şimdi dantel, üstündeki dantel ince, çok güzel bir dantel ama ee, dantelde, bu tür dantelde kup konulduğu zaman o kubun dikiş izi olmaz. O ne olur biliyor musun? Tabii ki çok doğal, sen bunları bilemezsin ama yapan şahıslar e, bilmeleri gerekir diye düşünüyorum. O zaman dantelden oradan bir dal, bir çiçek çıkarılır. Enküstiri denir. Onun üstüne konur, çapraz konur ve örülür ve dikiş olmaz. Anladın mı?
Evet.
İnce dantelde. Yani ince bu bir Fran güzel bir dantel bu.
Ben seçmiştim.
Efendim?
Ben seçmiştim.
Ne?
Danteli ben seçmiştim.
Heh. Ondan sonra danteli seçmişsin de yani yemeği kasaptan çok güzel bir et almışsın. Kuzu incik. Ama bu neye benziyor? Yemeği pişirdi, malzeme yemeğini al, yemeğe su koymadı, yemek yandı gibi bir şey. Dantel güzel. Keşke ve keşke teninin renginde koyu ten böyle bir astarı olsaydı. Keşke e, siyah olsaydı. O beyaz tabii. Bir de tuhaf bir şeyi var, kalp böyle.
Hı hı.
Şey olmuş. Hakikaten yırtmaç da artık burada bir dekolten var. Orada yırtmaca da gerek yok. Kırmızı çok. Ay çok mu konuştum ben?
Çok güzel konuştun.
He? Yani demek istediğim hatalı olmuş. O şeyin e, keşke simsiyah olsaydı. Hani o zaman böyle bir fark olmazdı. Ama öyle gideceğim ben ya pes etmek yok.
Ay ben yapam.
Ne?
Yani bilmiyorum.
Yani ben sana altı verdim.
Tamam, sağ olun. Ah.
O kadar da sokağa atılacak gibi de bir elbise değil şimdi. Ee, altı veriyorum sana.
Teşekkürler.